İl genelinde başlattığı asfalt hamlesiyle uzun yıllar boyunca asfalt atılmayan mahalle yollarını asfaltla buluşturan Manisa Büyükşehir Belediyesi, Demirci'nin kırk yıldır hayalini kurduğu Demirci-Sındırgı yolunun sorumluluk sahasında bulunan yirmi yedi kilometrelik bölümünü de asfaltladı. Çalışmaları Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün'ün katılımıyla başlatılan yolda vatandaşlar ulaşımlarını artık daha rahat bir şekilde sağlayabiliyor. Yolda gerçekleştirilen asfalt çalışması vatandaşları da memnun ederken Mahmutlar, Çanakçı ve Bardakçı mahalle muhtarları da çalışmalardan dolayı Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün'e teşekkürlerini iletti.
Ya ben bildi bileli benim yani yirmi otuz yıldır bu sorun vardı yani. Ee, yapılmıyordu. Gelen yapacağız deyip gidiyordu ama Cengiz Başkanım sağ olsun geldi, söz verdi. Bir yıl içinde yolumuzu yaptı. Çok teşekkür ederim yani.
Önceden çok kötüydü. Ee, engebeliydi. Şu anda biraz yapıldığı randımanlı oldu. Yol şu anda çok rahat. Bu sene bu yolun yapılması nedeniyle kışın rahat edeceğiz. Cengiz Başkanımıza bu konuda teşekkür ediyoruz köy halkı olarak. Daha Cengiz Başkanımızın hizmetlerini bekliyoruz yani bu yol için.
Daha önce şimdi tabii büyükşehir olmadan önce bu köy hizmetlerinden yani iki senede, üç senede bir ancak. O da çukurlar sadece doluyordu. Buradan şeye kadar, huduta kadar kesinlikle zaten asfalt yoktu. Şu çıkıştan itibaren yani beş altı kilometresi asfalt değildi. Bir e, kaç sene, on on beş sene önce yapıldı. Ondan sonra yapılmadı bir daha. Ama bu sene Allah razı olsun başkanımıza yapıldı. Güzel oldu şimdi şu ana kadar iyi. Bundan sonrasını inşallah iyi olur yani.